Selam oyun severler, ben eTail.com.tr'den Serdar. Bugün çıkmasına çok az kalan, oynamaya değer olduğunu düşündüğüm 5 tane oyunu sizlere önereceğim ve tabii ki oyunlar hakkındaki görüşlerimi, çıkış tarihlerini de paylaşacağım. Ama videoya geçmeden önce etail.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Son zamanlarda uygun fiyatlı oyun arayışındaysanız etail.com.tr'de düzenlediğimiz sürekli indirimler ile cebiniz yanmadan Steam ve Epic Games kütüphaneniz için oyunlar satın alabilirsiniz. Ayrıca en popüler oyunların e-pinleri ve farklı markaların yazılım ürünlerini de satın almanız mümkün. Güvenilir ve hızlı alışveriş için markaların resmi yetkili satıcısı etail.com.tr'ye mutlaka göz atın. Hadi oyunlara bakalım. Oxenfree 2 ile başlayalım. 12 Temmuz'da çıkış yapacak Oxenfree 2'de yine esrarengiz ve hafif gerilim dolu olaylara dalacağız. İlk oyunu mobil dahil birçok platformdan oynamanız mümkün ve kesinlikle ikinci oyuna başlamadan oynamanızı tavsiye ederim. Oxenfree 2 Lost Signals yani Kayıp Sinyaller'de ise ilk oyunda yaşanan olaylardan 5 yıl sonra Riley gizemli radyo sinyallerini araştırmak için memleketi Kamena'ya dönüyor ve karşılaştıkları zannettiğinden çok daha büyük. Yine ilginç ve film gibi bir oyun bizi bekliyor. Kesinlikle göz atmalısınız. Eğer Netflix hesabınız varsa ilk oyunu Android ve iOS cihazlarınızdan ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. İkinci oyunumuz Aliens Dark Descent, meşhur Alien oyun serisine ait sıra tabanlı ve tek oyunculu bir aksiyon yapımı. Mekan tasarımları ve detaylı RPG özellikleriyle kontrol ettiğiniz takımı farklı zorluk ve düşmanlar karşısında sorunsuz yönetmeniz gerekiyor. Görsellik konusunda sıra tabanlı aksiyon RPG'lerin üstünde bir ortalaması var. Ayrıca ambiyans da Alien serisine yakışır karanlıkta. 20 Haziran'da çıkması bekleniyor ve strateji severler şimdiden istek listesine eklesin. Square Enix firmasının en önemli markası Final Fantasy 16 22 Haziran'da PlayStation 5 özel oyunu olarak çıkış yapacak ve harbiden PS5 özelliklerini zorlayacak kaliteli serinin en önemli ana oyunlarından birisi olacak gibi duruyor. Aksiyon türüne farklı bir tarz getiren Final Fantasy serisi ülkemizde popüler olmamasına rağmen son oyunlarıyla Türk oyuncuyu da yavaştan kendine çekmeyi başardı. PS5'im olsa kesinlikle denemek isteyeceğim oyunlardan birisi olurdu. Ayrıca eninde sonunda bu oyunun PC için port edileceğine eminim. Şimdiden konsol oyuncularına iyi oyunlar. Immortals of Aveum EA Originals etiketine sahip büyülü bir Doom oyunu gibi. Bence Doom'dan en büyük farkı sözde büyülerin kullanılması. Şahsen oyunun tüm incelemelerini izleyen birisi olarak oyundaki büyü olayını biraz element silah sistemine benzettim. Yani büyü görünümlü efektleri olan bir silah ile ateş ediyormuş hissi veriyor. Ama sonuçta hikayesi olan ve hızlı aksiyonlu, her şeye rağmen farklı bir oyun. Doom tarzı hızlı FPS'leri sevenler kesinlikle bayılarak oynar. 20 Temmuz'da çıkış yapacak.
Son oyunumuz Atlas Fallen, belki de bu listenin en çok hoşuma giden oyunu ama hani çok daha kaliteli olduğu için değil, konsepti daha fazla hoşuma gittiği için. Yani canavar avlama ve açık dünya tarzı kumlu bir evren, tek oyunculu oynanabiliyor, çevrim içi eşli oyun yöntemi de var. Nedense oyunun evreni ve combat tarzı benden geçer not aldı. Normalde bu tarz oyun fazlasıyla var ama bakalım bu nasıl olacak. 10 Ağustos'ta çıkıyor. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için lütfen beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. etail.com.tr Discord sunucumuza katılarak müşteri temsilcileriyle görüşebilir ve indirimlerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.